Merhaba arkadaşlar, Do It Yourself için hazır mısınız? Bugünkü videomuzda bu tatlı panda küpelerini yapıyoruz. Bunları oyun hamurlarından yaptık. Bulut slime oyun hamuru ve sakız oyun hamurundan yaptık. Bunların nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız videomuza bakın. Bunun için böyle küpe kancaları gerekiyor. Dediğimiz gibi sakız oyun hamuru, silkle yani. Gördüğünüz gibi sakız gibi sünüyor. Yumuşak. Ve siyah bulut slime oyun hamuru. Gördüğünüz gibi biraz sert bu. Bunlardan o panda küpelerimizi yapıyoruz. İlk önce birazcık sakız oyun hamuru kullanıyoruz. Pandamızın kafasını yapıyoruz bundan. Galiba evet, bu büyüklükte yapıyoruz biz şimdi. Kafası böyle olacak. Buna karar verdik. Ve şimdi kafasını bir şekile getiriyoruz. Biraz düzeltiyoruz şimdi. Ve şimdi diğerinde aynısını yapıyoruz. Deniyoruz yani. <laughs> Aynı şekilde getirmeye arkadaşlar. Ve şimdi bu yaptığımız yuvarlak kafaları biraz bastırıyoruz. Biraz da inceltmeye deniyoruz. Ve şimdi bu siyah bulut slime oyun hamurundan kulaklarını yapıyoruz. Evet, harika arkadaşlar. Şimdi bu küpe kancasını içine bastırıyoruz. Döndürüyoruz.
Bunlar şimdi kurumasını bekliyoruz. Donmasını bekliyoruz. Ve donduğundan sonra yüzlerini yapıyoruz. Bunlar şimdi kurudu, dondu. Evet, şimdi buna yüzlerini yapıyoruz. Bunun için şimdi bu siyah kalın kalemi kullanıyoruz. Ama arkadaşlar kalın olduğu için iyi olmuyor. Galiba bu ince kalemle daha iyi oluyor. Onun için ince kalem kullanıyoruz şimdi. Gözlerini yapıyoruz ilk önce. Şimdi de burnunu. Ve hazır. İlk panda kafamız hazır. Ve şimdi de diğerine yapıyoruz kafasını. Harika. Sizce nasıl? Yorum bırakın. Pandalarımızı beğendiniz mi, ayıcıklarımızı? <laughs> Bunu siz de yapmak istiyorsanız videomuza bakın. Hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olun. Hiçbir videoda kaçırmayın. Hadi görüşmek üzere.